Merhaba, Her Şey Var kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta evde okuyabileceğiniz muhteşem kitapları sizin için derledik. Birinci kitabımız Zülfü Livaneli'nin Serenad kitabı. Zülfü Livaneli, Serenad romanında bir yandan altmış senelik bir aşk hikayesini anlatırken bir yandan da toplumsal ve tarihsel öğelere değinmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü dönemde Almanya ve Avrupa'daki Yahudi soykırımından kaçan binlerce kişinin Türkiye'ye sığınmalarını ve yine kaçmak için Struma adında bir gemiye binen yüzlerce Yahudinin başlarından geçen olayları anlatmaktadır. Kitabı okurken anlatılan hikayenin gerçekliğini araştırmak isteyeceğinizi size şimdiden söyleyebilirim. Hatta araştırdığınızda gördüğünüz bazı çarpıcı gerçekler sonunda kitabın etkisinin çok daha uzun süreceğinden emin olabilirsiniz. Sıradaki kitabımız Milan Kundera'nın Varolmanın Dayanılmaz Hafifliği. Çek romancı Milan Kundera'nın bin dokuz yüz seksen ikide yazdığı dünyanın en beğenilen romanları arasına girmiş bir romandır. Romanın kahramanı Thomas, siyasi fikirleri ve yaşam felsefesi bakımından büyük ölçüde romanın yazarı Milan Kundera ile örtüşen bir kişiliğe sahiptir. Milan Kundera'yı yakından tanıyanlara göre yazar, Thomas karakteriyle esasında kendini anlatmıştır. Konusuna bakacak olursak, bin dokuz yüz seksen altı yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Çekoslovakya'yı işgal etmesi romandaki olayların bağlamı olarak karşımıza çıkmaktadır. Romandaki olaylar bu işgal ile bağlantılı olarak birbirinden farklı dört ayrı karakterin yaşadıkları coğrafya, hayatlarının nasıl bir hale geldiği konusu üzerinde kurgulanmıştır. Oedipus, annesinin yatağına girdiğini bilmiyordu. Ama olup bitenlerin farkına varınca kendini hiç suçsuz saymadı. Bilmeyerek neden olduğu felaketleri görmeye dayanamadığı için gözlerini kör etti ve o kör haliyle Tebai'den çıkıp gitti. Yunan mitolojisinin en trajik kahramanlarından birisi olan Oedipus, Varolmanın Dayanılmaz Hafifliği romanında anlatılan hikayenin dönüm noktasını oluşturuyor diyebiliriz. Thomas, Oedipus'u konu alan ve kendisi siyasi görüşünü ortaya koyan bir yazı yüzünden doktorluk mesleğini bırakmak zorunda kalıyor ve hayatına farklı bir yön veriyor. Kitabı okuduktan sonra mukayese etmek adına filmini izlemenizde fayda görüyorum. Sıradaki kitabımız benim de çok sevdiğim bir kitap olan Küçük Prens. Israrla çocuk kitaplarıyla aynı rafa konulsa da her insanın hayatının farklı dönemlerinde mutlaka okuması gereken bir kitaptır.
Yazar Fransız bir savaş pilotudur. Yazar bu kitabı İkinci Dünya Savaşı'nın ortalarında yazmıştır. Savaş sırasında da uçağa düşürülerek ölmüştür. Kitabı başlatan olay Sahra çölüne düşen pilotun Küçük Prens'le karşılaşmasıdır. Küçük Prens'in gezegeninden ayrılıp gördüğü altı ayrı gezegendeki tipik yetişkin yaşam biçimlerinin eleştirisi yapılır. Küçük Prens bu zamana kadar okuduğum birçok kitaptan çok ayrı bir yer edinmiştir bende. Sayısız kere okuduğum bu kitabın içinde yazar, pilot, kral, ayyaş gibi birçok karakter bulunmaktadır. Kitabımızın yazarı bir çocuk kitabı gibi görünen Küçük Prens'in daha ilk sayfasında kitabı bir büyüye adadığı için küçüklerden özür dilemektedir. Şimdi size Küçük Prens'ten sözleri aktaralım. Senin gününün diğerlerinden daha önemli olmasını sağlayan şey ona verdiğim vakittir. Sahibi olmayan bir elmas bulursam o elmas senindir. Sahibi olmayan bir ada bulursan o ada senindir. Bir buluş yaparsan patentini alırsın.
Bir günü evcilleştirirsen işte o zaman dost edinirsin.
Buluş senin olur. Madem ki yıldızlara sahip olmak benden önce kimsenin aklına gelmedi, yıldızlar benimdir.
Ve sen de benim için değerli.
Kitabı okuduktan sonra da filmini izlemenizi de şiddetle tavsiye ediyorum. Sıradaki kitabımız George Orwell'ın Hayvan Çiftliği. George Orwell, fable tarzında yazdığı kara mizah tekniğiyle yazılmış bir romandır. Roman, hayvanlar alemini anlatıyormuş gibi gözükerek insanları, devletleri, çeşitli devlet adamlarını, devrimleri, yasaları, kısaca insana ve topluma dair pek çok şeyi hicvetmiştir. Roman ilk olarak bin dokuz yüz kırk beşte yayımlanmış fakat asıl ününe bin dokuz yüz ellilerde kavuşmuştur. George Orwell daha çok bin dokuz yüz seksen dört adlı kitabıyla tanınmış, eserleri sayesinde Nobel ödülü de almıştır. Hayvan Çiftliği adlı eseri çağdaş klasikler arasına girmiş bir eserdir. Hayvan Çiftliği tüm dünyada çok yankı uyandırmış bir eserdir. Pek çok dile çevrilen roman yazarının bin dokuz yüz elli yılından sonra çok daha popüler bir romancı olmasını sağlamıştır. Eser, İkinci Dünya Savaşı yıllarında müttefiklerini ve Stalin'i kızdırmak istemeyen İngiltere'de sansüre uğramıştır. Roman, pek çok ülkede kayda değer satış rakamlarına ulaşmış, eserin çizgi filmi de yapılmıştır. Roman bin dokuz yüz doksan dokuzda bu kez konusuna daha sadık bir senaryo ile filme çekilmiş. Ayrıca bu kitap Pink Floyd'un Animals albümüne de ilham kaynağı olmuştur. Roman İngiltere'de bir çiftlikte geçmektedir. Her hayvanın bir benzetmesi vardır. Romanı okudukça yapılan benzetmeleri siz de keyifle anlayacak ve romanı bitirmek istemeyeceksiniz. Sıradaki kitabımız Azra Kohen, Gör Beni. Fİ Çİ Pİ kitap üçlemesinin yazarı olan Azra Kohen, yeni kitabı Gör Beni, iki devrin hikayesiyle oldukça detaylı bir kitap yazmıştır. Doğru daima doğrudur. Ta ki birileri onun yanlış olduğunu kanıtlayana kadar ve tarih doğru sanılan yanlışlarla doludur der yazar. Azra Kohen'in Gör Beni kitabı yayınlanalı henüz bir sene olmasına rağmen çok satılanlar listesinde ilk sıraları bırakmama konusunda çok ısrarcı.
Bu kitabın daha ilk sayfasını açtığımızda bizi Mustafa Kemal'in bir sözü karşılar. Acizler için imkansız, korkaklar için inanılmaz gözüken şeyler kahramanlar için idealdir. Daha sonra kitabın ileri sayfalarına geçtiğimizde Osmanlı'nın tüm gerçek, gerçek yazısını burada bold olarak kullanır, torunlarına adanmıştır sözüyle karşılaşırız. Bu sebeple hangi görüşe sahip olursak olalım, kitabın son sayfasına gelene kadar ön yargılarımızı şöyle bir kenara bırakıp hem tarih hem de aşk hikayesinin iç içe geçmesini birlikte görelim. Şimdi Zeynep Atakan'ın ön sözünü yazdığı, Doktor Nagihan Çakar Bikiç'in editörlüğünü yaptığı Film Yapmak adlı kitabımızı yorum yapan iki tane izleyicimize hediye ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.